D-8 zirvesi için gittiği Pakistan'dan dönen Başbakan Erdoğan uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Terörle mücadele konusuna değinen Erdoğan, silahlar bırakılırsa başka ülkelere gitme olabilir dedi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan D-8 zirvesi için gittiği Pakistan'dan yurda döndü. Dönüş yolunda gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Terör konusuna değinen Erdoğan, silahların susmasını değil bırakılmasının çözüm olduğunu söyledi. Erdoğan, silahlar teröristin elinde olursa her an patlayabilir. Silahlar bırakıldığı andan itibaren başka ülkelere gitme olabilir. Bunun önü açılabilir. Örgütün önemli bir kısmı Kandil ve Mahmur'da bulunuyor. Bunlar farklı ülkelere gitmek isterlerse gidebilir dedi. Gazze'deki ateşkese de değinen Erdoğan, İsrail ateşkesi bozmadıkça Hamas'ın bozacağına inanmıyorum dedi. Erdoğan'ın Gazze'yi ziyaret edecek misiniz sorusuna ise ansızın gidebilirim yanıtını verdiği öğrenildi. İsrail-Filistin krizi konusunda Obama'dan daha adil bir yaklaşım beklediklerini söyleyen Erdoğan, ABD yönetimini Suriye konusunda da eleştirdi.
Havada hem de internette artık biz tanımıyoruz.
Erdoğan, ciddi bir tavır ortaya koyamadılar. Elimiz kolumuz bağlı kalamayız. İslam dünyası kendi göbeğini kesmeli ifadelerini kullandı. Başbakan Suriye sınırına yerleştirilmesi planlanan Patriot füzelerinin savunma amaçlı olduğunu hatırlattı ve Türkiye'nin hamlesi endişe verici açıklaması yapan Rusya'yı eleştirdi. Rusya, kendisiyle alakası olmayan konuyu iç meselesi gibi gösteriyor.